Arkadaşlar merhabalar. Ders bu dersimizde çökelti oluşumu ve çökelme şartlarını göreceğiz sizlerle beraber. Bakalım neymiş çökelme şartları. İki çözelti karıştırıldığında katı bir maddenin oluşup sıvıdan ayrılması olayına çökelme denir. Çöken katıya da arkadaşlar çökelti denir. Bunu bileceğiz. Yani burada yapacağım şey şu. Elimizde farklı derişimlere sahip farklı tuzlar olacak. Örnek veriyorum iki tane. İki ayrı kap ve bunları tek bir kapta birleştireceğiz. Ve bu iki farklı tuz çözeltisi arkadaşlar birbiriyle tekrardan tepkimeye girip bir çökelti oluşacak. Ve biz bu çökeltinin oluşup oluşmayacağını veya oluşursa oluşan tuzlar, çöken tuzdaki iyonların derişimlerinin ne kadar olduğunu hesaplayıp yorumlayacağız arkadaşlar bu konumuzda. O zaman bakalım. Şimdi örnek veriyorum. <clears throat> Burada arkadaşlar yukarıdaki çözeltiler karıştırıldığında çözünürlüğü az olan tuzun çökme ihtimali vardır demişiz. Nasıl vardır? Bakın şöyle. Elimizde kurşun iki nitrat ve e, K iki C potasyum kromat dediğimiz iki tane tuzumuz var arkadaşlar. Bu tuzları ne yapıyoruz? Bir kap içerisinde karıştırıyoruz ve karıştırdığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Potas, şu tuzdan gelen potasyum iyonu ile bu tuzumuzdan gelen nitrat iyonları birleşip kabın dibine çöküyor arkadaşlar. Yani şurada iki tane tuzumuz var. Bakın potasyum nitrat tuzu ortama kurşun artı iki ve nitrat N O üç eksi bir iyonlarını veriyor. Ve burada K artı ve C R O dört iki eksi iyonlarımız veriyor. Ve bu iyonlar tek bir kabın içerisinde, yani şurada bulunuyor arkadaşlar. Ve şuradaki kurşun iyonumuzla C R iki O eksi dediğimiz kromat iyonumuz ne yapacak arkadaşlar? Birleşecek. Ve bu iki iyon birleşip çökelek oluşturuyor arkadaşlar. Nasıl hocam? Şöyle ne yapabiliriz? Biz bunlara net iyon denklemi diyeceğiz. Bakın kurşun artı iki ile C R iki O eksi birleşip kurşun iki kromat dediğimiz katı tuzu oluşturuyor. Biz buna çökelek diyoruz. Yani burada gördüğünüz gibi iki farklı tuzu karıştırıp arkadaşlar ne yapacak? Kabın dibine çökelek oluşacak mı oluşmayacak mı? Bunu yorumlayacağız ee, ve hesaplayacağız arkadaşlar. Peki hocam bunu, bunun hani çöküp çökmeyeceğini nasıl anlayacağız? Şu şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, zaten size eğer bir tuzun sorularda göreceksiniz, size çökecek olan veya ölçmenizi istediğiniz tuzun size K Ç Ç değerini verecek arkadaşlar. Değerini hazır verecek. Birazdan yapacağız.
Ve siz arkadaşlar K Ç Ç'si verilen bu tuzun Q Ç Ç'sini bulacaksınız. Daha önce denge kesinde Q Ç yapmıştık. Yalancı denge sabiti demiştik ona. Burada da arkadaşlar yalancı denge sabiti gibi düşünebilirsiniz. Biz Q Ç Ç hesabı yapacağız ve yaptığımız Q Ç Ç hesabıyla bize verilen K Ç Ç'yi kıyaslayacağız arkadaşlar. Ve bu kıyaslar nasıl olacak? Şu şekilde. Sizin bulduğunuz K Ç Ç değeri eğer size verilen K Ç Ç değerine eşitse bu çözelti doymuştur ve sistem dengededir yorumu yapacaksınız. Eğer sizin hesapladığınız K Ç Ç değeri size verilen Q, e, Q Ç, e, size arkadaşlar hesapladığınız Q Ç Ç değeri size verilen K Ç Ç değerinden küçük ise çözelti doymamıştır ve diyeceksiniz ki çökelti oluşmaz ve sistem dengede değildir. Ama şu olay önemli. Q Ç Ç küçüktür K Ç Ç ise çökelti oluşmaz. Eğer sizin hesapladığınız Q Ç Ç değeri soruda size verilen K Ç Ç değerinden büyük ise çözeltimiz aşırı doymuştur ve yine sistem dengede değildir. Bunun için Q Ç Ç eşittir K Ç Ç oluncaya kadar ne olur arkadaşlar? Çökelme olur diyeceksiniz. Yani Q Ç Ç K Ç Ç'den küçükse çökelti oluşmaz. Q Ç Ç K Ç Ç'den büyükse çökelti oluşur diyeceksiniz ve size sorunun devamında şunu da soracaktır. Madem çökelti oluşuyor, oluşan çökeltideki iyonların arkadaşlar veya oluşan çökeleğin e, derişimi veya son durumdaki iyonların derişimi nelerdir diye size hesaplamalarda yaptıracaktır. Ama şunu çok iyi bileceğiz. Q Ç Ç büyüktür K Ç Ç ise çökelme olur. Q Ç Ç küçüktür K Ç Ç ise çökelme olmaz. Yine Q Ç Ç eşittir K Ç Ç ise yine çökelme olmazsa çözelti dengededir diyeceksiniz arkadaşlar. Misal. Bakın sorumuza şöyle beraber bir çözelim. yüz mililitre altı çarpı on üzeri sekiz molar sodyum klorür çözeltisi ile yüz mililitre iki çarpı on üzeri eksi beş molar gümüş nitrat çözeltileri karıştırılıyormuş. Ve bunun dışında sonucunda gümüş klorürün çözünürlük çarpımı K Ç Ç'si dört çarpı on üzeri eksi on olduğuna göre herhangi bir çökelme olup olmadığını hesaplayınız. Bakın arkadaşlar, soruda size K Ç Ç'si verilen tuz neyse onun üzerinden işlem yapacaksınız. Ha, demek ki ne oluyormuş? Şu tuzdan gelen gümüş ile diğer tuzdan gelen klor iyonları ne yapıyor? Birleşiyor. Yani bir nevi bu yer değiştirme tepkimesidir. Birleşiyormuş düşüneceksin. Öyleyse şöyle yorumlayabilirsin. Gümüş iyonumuz ve klor iyonumuz geliyor bu iki tuzdan ve birleşip neyi oluşturuyor? Gümüş klorür katısını oluşturuyormuş arkadaşlar. Şimdi başlangıçta şunu bileceğiz. Bizim başlangıçta arkadaşlar elimizde Yani ne kadar şeylerimiz var, iyonlarımızın derişimleri var. Şimdi bunlar eşit hacimde karıştırılıyor. Buna dikkat et. Eşit hacimde karıştırılırsa bir tuzun derişimi yarıya düşer arkadaşlar. Öyleyse eşit hacimde karıştırılırsa buradaki tuzun derişimi üç çarpı on üzeri eksi sekiz molar olur arkadaşlar. Ee, ve buradaki tuzumuzun derişimi de ne olacaktır? Yarısı on üzeri eksi beş molar olur. Yani eşit hacimde karıştırıldığı için derişimlerin yarısını alıyorsun. Öyleyse benim elimde ne var? Benim elimde ne var? Gümüş iyonum ne kadar? on üzeri eksi beş molarmış. E, klor iyonum ne kadar? üç çarpı on üzeri eksi sekiz molarmış diyeceksin. Ve buradan K Ç Ç yorumu yaparsak arkadaşlar K Ç Ç eşittir gümüş iyonun derişimi çarpı klor eksi iyonunun derişimiydi. Ve K Ç Ç <clears throat> ama biz burada niye hesaplayacağız? Yalancı denge, yani buna Q Ç Ç diyeceğiz arkadaşlar. Peki Q Ç Ç'mizi hesaplayalım. Çünkü biz bir hesap yapıyoruz. Ne bulduk gümüşü? on üzeri eksi beş molar çarpı kloru ne bulduk? üç çarpı on üzeri eksi sekiz molar bulduk. Ve buradan Q Ç Ç ne çıkar arkadaşlar? üç çarpı on üzeri eksi on üç çıkacaktır. Peki Q Ç Ç'miz bu. K Ç Ç'miz de dört çarpı on üzeri eksi on. Hangisi daha büyük? K Ç Ç daha büyük çıktı. Yani Q Ç Ç küçüktür. K Ç Ç çıkar. Eğer bu şartımız olursa biz ne diyorduk? Ee, denge tepkimelerimiz dengede değildir. Ve bu şart çıkarsa ne olacaktı arkadaşlar? Çökelme olmaz diyeceğiz direkt. İşte bu şekilde ne yapıyorsunuz? Tuzlardan gelen iyonların derişimlerini şu ipucusundan yola çıkarak arkadaşlar altlarına yazıp Q Ç Ç bağıntısını kuruyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben bunu şunu da söyleyelim. Burada normalde bu tepkimeyi tam tersi yazmak lazım. Hani kafanız karışmış hocam ürünleri yazıyorduk diyerekten aslında tam tersi yazıp aynı işlemi yapıyorsunuz. Fark eden bir şey yok. Bu şekilde çökelme olmaz diyorsunuz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi ikişer litre sıfır nokta sıfır dört molar potasyum bromür ile sıfır nokta sıfır iki molar kurşun iki nitrat çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre e, çökme olur mu? Ve son durumda kurşun ile bromür iyonlarının derişimleri kaçar molardır? Şimdi bakın ipucumuz bu. P B B R iki. He, demek ki biz bu tuzla çalışacağız. B R iki katısı denge tepkimemiz B P B artı iki artı iki B R eksi şeklinde yazıyorsun. Şimdi arkadaşlar bunlar ikişer litreymiş. E, eşit hacimde karıştırılacağı için bunlar bir kap içerisinde derişimler yarıya düşer. Yani bu tuzun derişimi sıfır nokta sıfır iki molar olur. Bu tuzumuzun derişimi sıfır nokta sıfır bir molar olur. Ama şuna çok çok dikkat edeceksiniz.
E, neye hocam dikkat edeceğiz derseniz arkadaşlar, <clears throat> şimdi burada bize verilen iyonlarımızın derişimlerini bulduk bu şekilde. Ve kaç molarmış P bromürümüz? sıfır nokta sıfır iki molarmış. Peki kurşunumuz ne kadar? sıfır nokta sıfır bir molarmış. Ben buradan hemen bir tane ne bulacağım? Q Ç Ç bulacağım. Q Ç Ç eşittir P B artı iki çarpı B R eksidir arkadaşlar. Şimdi bu Q Ç Ç'yi yerine koyalım. P B'miz sıfır nokta sıfır bir çarpı, tabi şurada B R iki olduğu için karesi yazmayı unutmuyoruz. B R eksi de ne olacak? sıfır nokta sıfır ikinin karesi olacaktır. Buradan Q Ç Ç'miz ne çıkar? dört çarpı on üzeri eksi dört. dört çarpı on üzeri eksi altı çıkacaktır. Bak burada ne oldu? Q Ç Ç bu çıktı. K Ç Ç neydi? dört çarpı on üzeri eksi on beşti. Öyleyse Q Ç Ç büyüktür K Ç Ç. Yani ne olacak burada? Bir çökelme olacak. Peki. Şimdi ilk yaptığımız soruda çökelme yoktu. Bitirdik artık. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ama çökelme olursa arkadaşlar bizim buradaki e, ortamımızdaki iyonlarımızın derişimlerinde bir değişiklik olacaktır. Onun için bize son durumda bakın P B artı iki ile e, bromürle e, kurşun, iki, kurşun artı iki iyonu ile bromür eksi iyonlarımızın derişimlerinin kaçar molar olacağı soruluyor son durumda. Peki bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar burada bir çökme olacak. Değil mi? Yani ne olacak? Bizim e, arkadaşlar çökme olacağından dolayı tepkimemizin yönü, denge tepkimemizin yönü girenlere doğru olacak. Çünkü neden? Katıya doğru bir çökme olacak. Peki ne kadar kayacak arkadaşlar? Şu şekilde yapacaksınız burayı da. Şimdi burada kat sayısı bir olduğu için bu eksi sıfır nokta sıfır bir molar tepkimeye girer diyeceksiniz. Kat sayısı iki olduğu için eksi sıfır nokta sıfır iki molar burada tepkimeye girer diyeceksiniz. Ve kat sayısı bir olduğu için sıfır nokta sıfır bir molar tepkimeye yine burada katı oluşur diyeceksiniz arkadaşlar. Ve en son durumda bizim bir dengemiz oluşacak. Denge anında bu yok. E, bu da yok. sıfır nokta sıfır bir molar katı var. İyi de biz dedik ki denge tepkimelerinde maddeler bitemez. Doğru mu? Bitemez. Yani ortamımızda bizim iyon olması lazım. O zaman tepkime ne yapacak? Tekrardan bir daha denge kuracak arkadaşlar. Bakın tekrardan bir daha denge kuracak. Ve bu yeni kurulan dengede ne olacak? Bu iyonlarımızın miktarı olması lazım. Ve tekrardan bu katı ürünlere doğru dönüşecek ki burada olmayan iyonlarımız tekrardan miktarı olsun, artsın. Yani ikinci kurulan dengemizde tepkimemizin yönü bu sefer ürünlere doğru olacak arkadaşlar. Peki ne kadar olacak biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Örneğin bu kat sayısı bir eksi x molar kadar harcanırsa kat sayısı bir bu artı x molar kadar oluşur. Kat sayısı iki olduğu için bu tekrardan yeni kurulan dengede iki x molar kadar oluşur. Ve arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Şu şekilde yazalım, alt tarafı iyicene gözüksün. Ne yapıyoruz? İkinci bir denge kuruyoruz bakın.
Denge iki diyorum buna. Ve denge anında benim iyonum X molar. Bu iyonumsa ne kadar? iki X molar. E biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Bizim K Ç Ç değerimiz yalnızca sıcaklıkla değişir. E burada da sıcaklıklarımızla ilgili herhangi bir oynama yapmıyorsak ikinci kuracağımız dengede arkadaşlar K Ç Ç'yi tekrardan kullanabiliriz. Çünkü K Ç Ç sadece sıcaklıkla değişir. Ve buradan K Ç Ç eşittir diyorum. Ne olacak? P B artı iki çarpı B R eksinin karesi. K Ç Ç'miz kaçtı? dört çarpı on üzeri eksi on beş eşittir. Kurşun iyonumuzun yeni kurulan ikinci dengedeki derişimi ne? X molar çarpı bromür iyonumuzunki ne kadar? iki x'in karesidir arkadaşlar. Buradan dört x küp eşittir dört çarpı on üzeri eksi on beşe. X buradan ne gelir? on üzeri eksi beş çıkar arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Son durumda x'imiz ne kadar? Zaten P B'miz x molardı. Yani on üzeri eksi beş molar. Bromürümüz de iki x iki çarpı o zaman ne gelecek o da? on üzeri eksi beş molar olur. Son durumda derişimlerimiz. Yani bu tip sorularda arkadaşlar karşınıza çıkacaktır. Çökelme olur mu? Zaten çökelme olmazsa sıkıntı yok. Veya tepkime dengedeyse bu ilkin işlemleri tekrar etmenize gerek yok. Ama çökelme olursa benim bu yaptığım ikinci işlemleri tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Neymiş? İki tuz eşit hacimde karıştırıldığı için iyonların derişimleri yarıya düşer. Eşit hacimde karıştırıldığı için yazdım yazdım. Sonra ee, arkadaşlar biz dedik ki şunu bulduk. Eğer çökelme olmasaydı işlem şurada bitecekti. Ama çökelme olacağından dolayı çöken tarafa yani katıya doğru bir gidişat olacak. Ne kadar? Eksi sıfır nokta sıfır bir katsayı yorum yapıyorsunuz. Eksi sıfır nokta sıfır iki molar artı sıfır nokta sıfır bir molar. Ve son, en son tepkimemde kalan şu arkadaşlar. Ama biz denge tepkimesinde biten maddemiz olamaz diye biliyoruz. E bunları unutmayacağız. O zaman ne olacak? Tepkime tekrardan ürünlere doğru kayacak ki yeniden dengeye gelsin ve iyonlarımızın miktarları artsın arkadaşlar. İyonlarımızın miktarlarının artması için ürünlere doğru kayar diyeceğiz. Peki ne kadar azalış artış olacak? Artık burada ikinci durumda bilemiyoruz. İlk durumda bilebilirsin ama ikinci durumda bilemezsin. Eksi x molar kadar azalırsa katsayısı bir olduğu için artı x molar azalır, artar, oluşur. iki olduğu için iki x molar kadar oluşur. Ve yeni kurulan denge iki, bakın burası çok önemli. Denge ikide x molar bundan, iki x molar bundan. Bununla hiç işim yok çünkü bu katı zaten. K Ç Ç'yi almıyorsunuz. X molara iki x molar olacaktır. Ve biz K Ç Ç sadece sıcaklık değiştiği için ne yaptım? Şuradaki yaptığım yukarıdaki işlemden son durumda bu iyonlarımın derişimlerini buldum. Bu sorular arkadaşlar her zaman böyle çözülecek. Zaten başka bir soru tipi de karşınıza çıkmaz. Bu tarz çıkar. Yani siz burada ikinci bir dengeyi kurmayı çok çok iyi bileceksiniz arkadaşlar adım adım.
Evet, bugünkü dersimizde, bu dersimizde ne olduk? Çökelti oluşumunu ve arkadaşlar çökelme şartlarını gördük. Çökelme olmazsa zaten bir sıkıntı yok ama kabımıza çökelme olursa, iki tuz karıştırdım ve çökelme olursa bu yaptığım işlemi yapacaksınız. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.